Biz iyilikten ne kastediyoruz ve bunun bilimde, sosyal bilimlerde, tıpta karşılığı ne? Ve onu nasıl daha iyi anlar, içselleştirir ve uygulamaya hayata geçirebiliriz? Çünkü eğer o uygulamayı hayata geçirme isteğimiz olmazsa burada olmazdık.
İyilik, sevginin eyleme dönüşmüş halidir diyebiliriz. İyiliğin en önemli vasfı iyilik edenin iyilik ettiğini unutmasıdır. Ben iyilik ediyorum dediğimiz anda zaten o iyilik kendiliğinden buharlaşır.
Genellikle kendine aşık bir toplumuz. Niye bugün iyilik diye bir kavramı yeniden tartışma ihtiyacı duyuyoruz?
İyi olunca biz, iyiliği seçince biz, bizim beynimizde, bünyemizde ne oluyor?
Biz zaten doğal olarak empatiye yazgılı varlıklarız. Biz büyüdükçe dünya kirleniyor. Biz beynimizdeki devreler bizi iyilik yaptığımız anda ödüllendiriyor.
Bünyede derde deva bu iyilik.
İyiliğin ödülü kendiliğindendir. Yani iyiliğin ödülünü biz kimseden bekleyemeyiz.
Yani keşke hayat o kadar sadece bizim varsaydığımız kadar naif çalışsa. Şaban filmlerinde Şaban'ın naifçe kente tutunmak için, hayata tutunmak için ruhunu, yüreğini kaybetmeden debelenmesi, çabalamasıyla geldiğimiz yer Recep İvedik şimdi. Recep İvedikleşmeyi normalleştirmek yerine bununla mücadele etmek ve bununla örgütlü mücadele etmek gerekiyor her şeyden önce.
İyiliği daha hareketli, daha görünür ve toplum içinde daha hızlı yayılır hale getirmekte bizim görevimiz. Bizim bireysel olarak iyi olmamız yetmiyor. İyilerin dayanışmasına ihtiyacımız var. İyilerin toplumun önüne düşmesine ve toplumu dönüştürmesine çok ihtiyacımız var.
Yeniyi aradığımızdan yeniden iyilik, merhamet, vicdan gibi kavramları tartışıyoruz. Mesele bunu nasıl eyleme döktüğümüz ve fırsat alanında bu tartışmaları genişletmek, büyütmek ve yaşama nasıl geçireceğiz peki bunları örgütlemekle ilgili bir şey.
Zaten herhalde göz ve yürek hizasında iyilik aslında devrimci bir <laughs> hareket bir taraftan da nelerin kapısını açmaz ki diye düşünüyorum.
Elbette, elbette. Ve iyilik ekseninde dönen yeni bir paradigma kurmak ve yeni bir ahlak filizlendirmek zorundayız.
Onurlu yaşam hakkı diyorum ben. Sadece insan hakları kavramı bile bunu karşılamaya yetmiyor. Onurlu yaşam hakkı. Bütün hikayeyi bireyin iyi olma, kötü olma meselesinden anlatamayız aslında. Ahlaklı şirket olmak, ahlaklı iş insanı olmak. Kendi alanlarımızdan başlayarak nasıl örgütleyeceğimize kafa yormak ve bunun için emek harcamaktır bunun başlangıç noktası. Yoksa birilerinin yapıp yapsın da sonra ben o alay halaya katılayım, öyle değil hayat. Onun için artık aktif yurttaş olma zamanıdır.
İyiliğin bulaşıcı olması için süper yayıcılara ihtiyacımız var. Tıpkı bu virüste süper yayıcılar varsa iyiliğin süper yayıcılarına ihtiyacımız var.